Şu anda bir haber aldık. Diyarbakır'da yapılan bir basın açıklamasında insanların üzerine ateş açılmış. Tahir Elçi yaralanmış ve başka yaralılar var. Bu katliam girişimini biz de kınıyoruz. beş yüz elli yedinci haftamızda Nihat Aydoğan'ın yirmi bir yıllık bir cezasızlık dosyası unutulmasın, güncel kalsın diye buluştuk. beş yüz elli yedi haftadır Galatasaray'dan hakikat, adalet ve barış talebimizi dile getiriyoruz. beş yüz elli yedi haftadır devleti yönetenler bu taleplerimize kayıtsız kalıyor. Bu hafta yine sokağa çıkma yasağı ve gazetecilerin tutuklanma haberleriyle başladık. Kayıplarımızın faillerinin yargılamayanlar, tutuklamayanlar, her hafta Galatasaray'daki sesimizi topluma ulaştırmaya çalışan gazeteci İsminaz Ergün yaptığı gazetecilik faaliyeti nedeniyle tutuklandı. Yine destekçileri gö- gözaltına alındı, pardon arkadaşlar. Yine destekçilerimizden gazeteci Can Dündar ve gazeteci Erdem Gül de gazetecilik faaliyeti nedeniyle tutuklandı. Sırlara dayanan güvenlik devleti yine haber alma hakkımızı, gerçeği bilme, gerçeğe ulaşma hakkımızı engelledi. Şimdi Nihat Aydoğan'ın eşi Halime Aydoğan seslenecek.
Alo. Merhabalar. Hoş geldiniz. Valla kendi acımızı unuttuk. Artık bu yeni olanlara, yeni olaylara biz artık onlara kilitlendik. Ya ne oldu bize, ne oldu? Bu devlet ne istiyor bu insanlardan? Bu insanlar ne yapıyorlar bu devlette böyle yapıyor? Ne yapıyorlar? Biz bir şey istemedik ki devletten. Bizi rahat bıraksın artık, yeter, rahat bıraksın bizi. Delirtiyorlar bizi. Var ya, olacak öyle bir şey olacak ki dünya, dünya öyle dursun öyle. Yeter ama yeter. Bıktık ha, bıktık. Bu ölümlerden, bu kayıplardan, bu yaralılardan, bu cezaevine koyanlardan yeter ama yeter. Ne diyelim size? Bu devlete bir şey diyecek yok bir şey. Ya sen Erdoğan istediğini aldık, almadığını aldık. Hama yalanla, hama dolanla, hama çalgı, e, hırsızlıkla aldın yeter. Bundan sonra ne istiyorsun bizden? Ne istiyor? Biz bir şey iste, sizden istemedik ki. Boşu boşuna bizi öldürüyorsunuz. Hani diyorsunuz ya eskiden, eskiden gizlice oluyordu. Gizlice katlediyordular insanları, gizlice kaybediyordular. Şimdi göz gözün önünde, herkesin gözünün önünde. Çıkıyorsun televizyon önünde. Yazık günah, yazık günah bu insanlara. Yeter, artık konuşmayı beceremiyoruz. Şaşırdık, hangisini söyleyeceğiz? Bak, yeter artık, ben bir şey diyemem. Konuşamıyorum artık. Teşekkür ederim.
Bir şey diyemeyiz, ne diyeceğiz? Ne diyeceğiz?
Çok öne girdi.
Diyecek bir şey yok.
Nihat Aydoğan'ın kızı Necmi Aydoğan seslenecek.
Yani annemin de söylediği gibi artık e, kendi kayıplarımızı unuttuk. E, yeni kayıplara daha çok üzülüyoruz. Biz buradayız, her hafta buradayız, her hafta burada olacağız. Failler bulunana kadar, kayıplarımız bulunana kadar burada olacağız. Hiç kimseden korkmadık, korkmayacağız da. Biz her hafta buradayız.
Bu haftaki metnimizi Hasan Ocak'ın kız kardeşi Maside Ocak okuyacak.
Hükümet yükümlülüğünü yerine getirsin, Nihat Aydoğan'ın akıbeti açıklansın, failleri yargılansın. Galatasaray'da oturmaya başladığımızda ellinci hükümet iş başındaydı. Biz burada oturduğumuz süre içinde on dört hükümet değişti. Üç gün önce de altmış dördüncü hükümet kuruldu. Açıklanan hükümet programında hükümet olarak bireysel hak ve özgürlükler ile insan onuru yüce, insan onurunu yüceltmeyi temel ahlaki referans olarak kabul etmekteyiz. Bu referansla vatandaşlarımızın temel hak ve özgürlüklerini garanti altına almayı ve bunların kullanımını kısıtlayan engelleri ortadan kaldırmayı temel bir vazife olarak görüyoruz taahhüdünde bulunuldu. Biz biliyoruz ki bu taahhüdün gerçekleşmesi vatandaşların hukuki güvenlik içinde bulundukları, devletin her türlü eylem ve işlev, işleminin hukuka bağlı olduğu bir hukuk devletinde mümkündür. Biz biliyoruz ki suç işleyen devlet görevlilerinin cezadan muaf tutulduğu rejimlerde insan haklarından, hukukun üstünlüğünden, adaletten, toplumsal barış ve huzurdan söz edilemez. Biz biliyoruz ki gerçekle yüzleşilmeden, işlenen insanlığa karşı suçlarla hesaplaşılmadan hiçbir sorunumuz temel hak ve özgürlükler ekseninde, eşitlik ve adalet ekseninde çözülmeyecek. Hakikatin açığa çıkarılması, adaletin sağlanması engellenmeye devam edecek.
beş yüz elli yedinci haftamızda yirmi bir yıldır devletin etkin soruşturma yükümlülüğünü yerine getirmediği Nihat Aydoğan dosyasındaki cezasızlığı güncel tutmak için buluştuk. otuz iki yaşındaki Nihat Aydoğan, Midyat Doğan, Doğançay Miziza köyünde yaşıyor, çiftçilik ve hayvancılıkla uğraşıyordu. Korucu olmak istemeyen köylüler üzerinde yoğun baskı vardı. Sık sık köyleri basılıyor, köylüler dövülüyor, tehdit ediliyorlardı. Nihat Aydoğan'ın oğlu Fevzi'nin bu baskı ortamında dağa gitmesi, babası üzerindeki baskıyı daha da arttırdı. Nihat Aydoğan'ın evi sık sık basılıyor, gözaltına alınarak günlerce işkence görüyordu. otuz Kasım bin dokuz yüz doksan dört sabahı saat beş sularında Nihat Aydoğan'ın evi yine çok sayıda özel tim, asker ve korucu tarafından basıldı. Evde eşinin ve çocuklarının gözü önünde şiddetli bir biçimde darp edildi. Elleri ve gözleri bağlanarak kanlar içinde önce Midyat Jandarma Karakolu'na, oradan da Mardin Jandarma Merkez Komutanlığı'na götürüldü. on beş gün işkence gördü. Köydeki tek telefon muhtarın evindeydi. Kendini Nihat Aydoğan olarak tanıtan bir kişi bu telefonu aradı. Telefona çıkan muhtarın küçük kızına beni serbest bıraktılar, eve geleceğim, aileme haber verin dedi. Nihat Aydoğan eve gelmeyince eşi Halime Aydoğan Midyat Jandarma Karakolu'na gitti. Biz onu bıraktık, dağa gitmiştir, onu orada ara dediler. Bunun üzerine Halime Aydoğan bir arzuhalciye yazdırdığı dilekçeyle Midyat Cumhuriyet Savcılığına başvurdu. Tüm başvurular sonuçsuz kaldı. Nihat Aydoğan'dan bir daha haber alınamadı. yirmi bir yıldır Nihat Aydoğan dosyasında etkin soruşturma yürütülmedi. yirmi bir yıldır Nihat Aydoğan'ın akıbeti gizlendi, onu kaybedenler korundu. yirmi bir yıldır Aydoğan ailesinin adalete erişme ve hakikati bilme hakkı engellendi. Yıllardır bu meydandan açıklıyoruz. Nihat Aydoğan'ın gözaltına alınarak kaybedilmesinden baskına katılan Faik, Sabri ve Kemal isimli korucular, Midyat Jandarma Komutanı Hilmi Kahraman, Midyat Kaymakamı Mehmet Okur, Mardin Valisi Ahmet Kayhan, OHAL Valisi Ünal Erkan, MİT Müsteşarı Sönmez Köksal, Emniyet Genel Müdürü Mehmet Ağar, İçişleri Bakanı Nahit Menteşe, Adalet Bakanı Mehmet Moğultay, Jandarma Genel Komutanı Aydın İlter, Genelkurmay Komutanı İsmail Hakkı Karadayı, Başbakan Tansu Çiller, Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel, Genel Sekreterliğini Orgeneral Doğan Beyazıt'ın yaptığı Milli Güvenlik Kurulu sorumludur. İktidar siyasi irade gösterir. Suç işleyen devlet görevlilerinin üzerindeki cezasızlık zırhı kaldırılıp yargı evrensel hukuka uygun işlerse Nihat Aydoğan'ın akıbeti açığa çıkartılabilir. Cezalandırıcı adalet sağlanabilir. Hükümet yükümlülüğünü yerine getirsin. Nihat Aydoğan'ın akıbeti açıklansın, failleri yargılansın. İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon.
Evet, arkadaşlar gerçek olmasını, gerçek olmamasını umuyoruz. Şu anda basına düşmüş sanırım. Az önce yaralı olduğunu söylediğimiz Diyarbakır Baro Başkanı Tahir Elçi'nin öldüğü haberini aldık ama öyle basında şu anda. Bundan Başbakan'ı sorumlu tutacağımızı ifade ediyoruz. Aslında hiçbir şey diyemiyoruz. Hanım Tosun konuşacak şimdi.
Karşımızda katil bir devlet var. Biz yirmi senedir burada ne istedik? Evlatlarımızı istedik bu devletten. Bu ne rezalet?
Biz şu an insanların
Bu ne alçaklık?
şu an insanların ölmemesi için ve bu insanların öldüren failleri ortaya çıkarmak için bu meydanlardaydı. Maalesef, maalesef burada aldığımız inşallah doğru değil, kötü bir haber. Ama bunların failleri şu an o sarayda oturanlardır. Ben şu an e, gerçekten Diyarbakır'da bir baro başkanı şu an silahla vuruluyorsa bu devlet artık devlet diyemiyorum. Artık Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanı diyemiyorum. Artık bu ülkeyi, bu ülkeyi yönetenlere ben lanetliyorum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir basın açıklamasından doğal daha ne olabilir? Bir insanın siyaset yapmaktan doğal ne olabilir?
Şu an bu, bu, bu elimde olan bir çiçek, şu an bir gazeteci telefon açmış bana benim yerimden bir tane çiçek oraya koy diye gazeteciler yargılanıyor. Ama şu an koridorlarda ne için yargılanıyor? Sadece görevini yapmak için şu an adliye koridorlarında ama hala da bizim yanımızda olduğunu söylüyor. Siyasetçileri siyaset yapmak için, bu failleri, faili meçhullerin son bulması için Diyarbakır sokaklarda, surların içinde, Silvan'da, şurada burada şu an katliamlar yaşanıyor. Hiçbir ülkede, hiçbir Türkiye dahil olmak üzere bütün dünyaya, Avrupa ülkelerine hiçbir çıt çıkmıyor ya. on dört gün sokaka çıkma yasağı ne demektir ya? Diyarbakır'da yapılan bir basın açıklamasından bir baro başkanı vuruluyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ben bu ülke yönetenleri, yönetenleri lanetliyorum. Şu an Diyarbakır'da o sokaklarda, sokaklarda şu an gidin o katliamlara bir bakın ya. Yani o kadar öfkeliyiz. İnsanların ölmemesi için buralardayız ya.
Abdurrahman Coşkun'un yengesi Mukaddes Coşkun konuşacak.
Tayyip Erdoğan'a oy verenler mutlu mu? Ölümler çok mu hoşunuza gidiyor şimdi? Ben doksanlı yıllarda aynı şeyi gördüm. Şu anda Nusaybin'de olan şeyleri. Seskin. Aynı şeyi gördüm. O zaman altı yaşındaydım ve hiçbir şey yoktu. Yani ne internet ne televizyon ne telefon. Şimdi her şey var. Ama göz önünde yapıyorsun Tayyip Erdoğan. İnşallah bunların hepsi burnundan fitil fitil gelir. Sana oy verenlerin de. Lanetliyorum sana oy verenlerin hepsini lanetliyorum. yirmi sene uğraştın bir kemiği bulmak için. O kemiği verdin, sonra gittin mezarını yıktın, o kemikten çıkarttın. Burada seninle görüştük ya Dolmabahçe Sarayı'nda, benim zamanımda olmadı diye. Ama senin zamanında şimdi gidip o kemikleri, bir kilo kemik verdin bana ya. on sekiz yaşında bir gencin bir kilo kemiğini verdin. O mezarı bile açıyorsun ya. Neymiş içinde cephanelikler var. Ya sen kendin verdin bir kilo kemik de o kemik. Allah'ından bul. Bütün beddualarım senin üzerinde ve sana oy verenlerin naletliyorum.
Arkadaşlar, İ M C ile görüştük şimdi. Haber doğruymuş. Çünkü biraz tam emin değildim. E, Tahir Elçi'yi kaybettik. Ne üzgünüz.
Muradına erdi.
Tahir Elçi bizim kayıplarımızın avukatıydı. Çok sayıda kayıp davasını o takip etmişti. Bu devleti yönetenler bilsinler ki hesap verecekler, hesap verecekler, hesap verecekler.
Cumartesi annelerinin e, Tahir Elçi'nin ölümü üzerine tepkisini e, yayınlıyorum şu anda. Tahir Elçi Cumartesi annelerinin ve kayıp ailelerinin de avukatıydı. Onun ölümü şu anda Galatasaray Meydanı'nda beş yüz elli altıncı buluşmada protesto ediliyor. Ee, yoğun bir e, öfke var bu durum için. Çünkü bir basın açıklamasında e, kurşunla öldü. E, İnsan hakları avukatıydı Tahir Elçi. Bunun acısına burada çok yoğun bir tepki var. Bu insanların acısını yansıtıyor.
Bu insanların, bu insanların evlatları gözyaşı dökmesin, anaları ağlamasın diye burada oturuyoruz. Ama her hafta oturduğumuzda sizin lanet olası bu aşağılık katilleriniz yeniden yeniden başka bir insanın canını katlederek kayıplar ordusuna, kaybedilenler ordusuna, katledilenler ordusuna birer tane daha, birer tane daha insan ilave ediyorlar. Siz daha doymadınız mı bizim kanımızı dökmekten? Bu kadar insanı katletmekten. Emelleriniz.
Tahir Elçi'nin ölümü üzerine İnsan Hakları Avukatı Tahir Elçi, Cumartesi anneleri gözyaşları içerisinde eylemi sonlandırdılar. Biz de beş yüz elli yedinci buluşma için e, meydandan ayrılıyoruz.